İyi akşamlar sayın izleyiciler. Fenerbahçe bugün Kadıköy'de karşılaştığı Başakşehir'i 3-1 yenerek 3 puanı hanesine yazdırdı ve 15. maç sonunda 35 puana yükseldi. Bugün karşılaşmaya Fenerbahçe aslında kötü başlamadı ama bir türlü golü bulamadı, erken bulamadı. 41. dakikada Dzeko'nun güzel bir vuruşuyla 1-0 öne geçti. Sonrasında işte 45 artıda rakip takım 10 kişi kaldı. Dzeko'ya işte futbolculardan kafa attı. Gördüğü kırmızı kart sonucunda ilk yarı 1-0 Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitti. İkinci yarıda da Fenerbahçe yine zorlandı anlamsız bir şekilde. Rakip de tabii çok hırslı bir oyunu vardı. Dikkat çekici bir hırsı vardı nedense. Ama Fenerbahçe'nin buna tabii alışkın olması gerekiyor. Bütün rakipleri maalesef bu şekilde, benzer şekilde oynuyorlar. İlk yarıda Kostic'in tarafından, sol taraftan oldukça iyi geldi Fenerbahçe. Yaklaşık işte 9-10 tane ortası vardı Kostic'in. <clears throat> Ve attığımız golde de topu kesti. Hızlı topu ata çıkardı. Szymański'ye uzattı. Szymański'nin asistinde Dzeko güzel bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Burada tabii dediğim gibi Başakşehirli oyunculardan özellikle Deniz yine her Fenerbahçe maçında olduğu gibi eski takımına karşı aşırı bir motivasyonla oynadı. Yine 45 artı uzatmalarda sarı kart gördü. Aslında o kadar şiddetli itiraza kırmızı kart bile görebilirdi. İkinci yarıda Fenerbahçe için şanssızdı. Tabii ilk yarıda başladı aslında şanssızlık. İşte Livakovic 33. dakikada sakatlandı hiçbir pozisyon yokken. Yerine genç kaleci Ertuğrul oyuna dahil oldu. İkinci yarıda Oğuz Aydın sakatlandı. Becao sakatlandı. Ki işte oyun karşılaşmanın 63. dakikasında değişiklikler yapmıştı Mourinho. İşte Osayi ile Mert değişmişti. İrfan Can Tadic değişikliği olmuştu. Daha sonra işte Amrabat En-Nesyri 63. dakikada değişti. Sakatlanan Oğuz'un yerine Maximin girdi. Tüm bunların üzerine 77. dakikada da Becao sakatlandı ve oyuncu değiştirme sayımız yeterli olmadığı için, hakkı kalmadığı için Fenerbahçe'nin 77. dakikadan itibaren 13 dakika, 7 dakikada uzatma, 20 dakika Fenerbahçe 10 kişi kalan rakibi karşısında eşit bir şekilde 10 kişi oynadı.
En-Nesyri 63. dakikada oyuna giren En-Nesyri 74 ve 90. dakikalarda gerçekten güzel iki tane kafa golü atarak bu akşamki maçı kurtaran oyuncu diyebiliriz. Yani aslında iyi mücadele edildi. İşte Osayi eski günlerindeki gibiydi. İrfan Can yine son 2-3 maçtan beri yedek giriyordu. Çok oyunda yoktu ama bugün gerçekten iyi mücadele etti. İşte Kostić çok iyiydi. Amrabat iyiydi. Yani aslında kötü bir futbolcu yoktu Fenerbahçe'de ama Fenerbahçe'nin artık sistemsel bir problemi var. Takım boyu çok uzun. Yani çok uzun olunca orta sahadan geriden oyun kurmakta zorlanıyor. Orta sahadaki bir yük bütün orta sahadaki futbolcularda oluyor. İşte Fred ve Amrabat bu yükü çekiyorlar. Hem oyun kurma yükünü hem defans hem ofansif anlamda ciddi bir yükün altına giriyorlar. Bu da tabii takımı yoruyor. Yani Fenerbahçe'de defans oyuncuları ilk topu aldıklarında oyuna sokamıyorlar genelde. Hep yan topla, yan pasla rakibin yerleşmesine fırsat veriyorlar. Yani bunu mesela Fenerbahçe'nin attığı ilk golde çok bariz bir şekilde gördük. Kostić topu alır almaz ilerideki Szymański'ye iletti. Szymański de Dzeko'ya ileterek hızlı bir şekilde gol atıldı. Yani bunu birçok pozisyonda yapabilirler ama defanstaki oyuncular ya güven eksikliği ya da bu takım boyunun uzun olmasından dolayı topu illaki paralel kendi aralarında paslaşıyorlar. Sonrasında oyun kurmaya çalışıyorlar. Bu da tabii rakip takım tamamen zaman kazanıyor defansa yerleşmek için. Yani boşu boşuna bir yorgunluk oluyor. Bu değişiklikler olurken işte 59. dakikada, yani değişikliklerden önce aslında 59. dakikada işte belki de tek pozisyonu, gerçi iki şutu var istatistiklerde Başakşehir'in, isabetli tek şutu diyelim, gol oldu 59. dakikada. Burada tabii genç Ertuğrul'un hatası vardı. Hatalı bir çıkış yaptı. Yani burada yine Becao'nun da hatası olabilir. Yani yine Fenerbahçe kendi hatasından bir gol yedi. Fenerbahçe çok kolay gol yiyor. Maalesef golleri de zor atıyor. Maç 1-1 olduktan sonra yani oyuncu değişiklikler oldu ve 77'den sonra Becao'nun da Sakatlanmasıyla gerçekten biz endişelendik. Çünkü takım yorulmuştu, saha da ağırlaşmıştı. Allah'tan En-Nesyri'nin işte 74. dakikada kornerden gelen topa, yok pardon korner ikinci golüydü. Tadic'in güzel bir ortasında 74. dakikada bir kafa golü ve 90. dakikada da yine kornerden gelen bir topta güzel bir kafayla 3-1'e getirdi durumu. Karşılaşma 3-1 bitti. Fenerbahçe bugün 22 şut atmış kaleye ve 14 korner kullanmış. Yani bu kadar baskın oynuyorsunuz. Bu kadar aslında baskılı da değil ama pozisyonunuz var. Ama bu kadar az gol atıyorsunuz. Yani bunu gole çevirmesi gerekiyor bunları. Fenerbahçe'nin 2-3 bulup rahatlaması gerekiyor. 45 artıda Fenerbahçe'nin çok bariz bir penaltısı var. Yani Szymański'ye yapılan pozisyon. Maalesef bu atlandı, VAR'a bile çağrılmadı. Belki de hakem grubu işte kırmızı kartın etkisinde kaldı. Üst üste hem kırmızı kart verip, kırmızı kart da çok temiz bir kırmızı karttı. Rakip oyuncuya kafa atıyor. Kaşı yarılıyor. Yani bu kırmızı kart da değil de ne yani? Yani kesinlikle kırmızı kart. Fenerbahçe'nin özellikle oyun boyunu kısaltıp yakaladığı pozisyonları daha çok gole çevirmesi gerekiyor. Rahat edebilmesi için. Öbür türlü işte 22 şut diyorsunuz. Rakibin 2 tane şutu var. Rakibin belki de hiç korneri yok. Sizin 14 tane korneriniz var. Ama böyle bir oyunun karşılığının bu olmaması gerekiyor. Ve Fenerbahçe şeye bir alışması gerekiyor. Rakipler kesinlikle şampiyon olacakmış gibi oynuyorlar Fenerbahçe karşısında. Bütün rakipler böyle. Buna artık alışmamız gerekiyor. Yani onları oynayacaklar tabii. Bizim serzenişimiz adalet. Yani diğer bizim rakibimize de aynı oyunu oynasalar hiçbir mesele yok ama oynanmıyor. Tabii asıl bu maç öncesinde özellikle yönetimin istifasıyla ilgili ciddi bir kampanya vardı. Maçta organize olunması yönünde sosyal medyada. Fenerli arkadaşlar, Fenerbahçeliler lütfen galyana gelmeyelim. Sezon ortasında böyle bir değişiklik gerçekten bu sezonu da bize kaybettirir. Daha kaybedilmiş bir şey yok. Takım zaman zaman kötü oynuyor. Bunu eleştirebiliriz. Hocayı eleştirebiliriz. Yönetimi, başkanı eleştirebiliriz ama şu anda yönetimin değişmesi, başkanın istifa etmesi ya da hocanın istifa etmesi ya da gönderilmesi tamamen rakibimizin işine yarar. Şu anda baktığınızda bunu isteyen tek grup var, bizim rakibimiz. Yani onlar için gerçekten yorulmadan sezon sonunda şampiyonluğa ulaşacakları bir sezon olur. Bu fırsatı onlara vermeyelim, sabredelim.
Yani bu sezonda olamasak da sabredelim. Çünkü kaç sezondan beri işte Jesus geldi, gönderildi. Yani Ferrari geldi, gönderildi. Hiçbir teknik direktörle sezon tamamlanmadı. İkinci bir sezona geçilmedi. Lütfen sabredelim diyorum. Bu yolun sonu inşallah açık olacak. Kazanan yine bizler olacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.